Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir süre oldu, iki gündür yoktum ama e, biraz piyasayı takip etmek istedim. Bir de ufak bir ara vermiştim. Ama şimdi haftaya dolu dolu başlıyoruz. Neden? Dün e, şimdi kripto paralarla ilgili çok komik gelişmeler oluyor. Dün saat on birde e, sosyal medya üzerinden özellikle gördüyseniz şunu gördünüz. Dediler ki işte çok büyük bir şey anons edilecek. Ben uzunca bir süredir bu piyasayı takip ediyorum ve bu piyasaya baktığınız zaman eğer önemli bir şey e, anons edilecek deniliyorsa mutlaka yani ya e, çok ne diyeyim dandik bir şey e, açıklanıyor ya da o zamana kadar fiyatlar bilerek arttırılıyor ve bir anda bir patlama oluyor. O yüzden lütfen dikkatli olun diyordum. Ben gece on birde eşimle ayakta kalk hani acaba ne olacak diye El Salvador'un e, kripto para Bitcoin'i e, tanıdığı ve resmi para birimi olarak değiştirdiği söylendi. Tamam, çok güzel. Aslında çok e, doğru bir adım. Bu gelecek dönemlerde artık bankalar yavaş yavaş kim ne, kim ne isterse istesin e, ya da ne derse desin, gelenekselciler, işte Janet Yellen'lar, Powell'lar bilmem neler ne derlerse desinler, eninde sonunda kripto paralar, Bitcoin teminat olarak da e, alınacak, teminat olarak da görülecek, karşılığında krediler de verilecek ve bu sistemler hayatımıza girecek. Ha, bu sene girmez, bir sene sonra girer ama mutlaka. O yüzden şimdi gelenekselin yanına bu mutlaka olmalı. El Salvador olduğunda çok fazla bir etki olmadı ama hani biz evde dalga geçtik, hani Sivas'ın para <laughs> birimi Bitcoin olsaydı daha etkili olurdu diye. Ee, bu bir başlangıç, güzel bir başlangıç ama çok fazla böyle umut bağlamamak lazım. Bana göre kripto paralar birazcık, onlar da e, bir mola almak istediler. Onlar da birazcık böyle otuz yedi bin, otuz sekiz bin dolar, hatta otuz üç bin dolar seviyelerinde devam edecek ve Eylül, Ekim'de aslında biz güzel zamanları göreceğiz. O yüzden bu dönemde bilgimizi geliştirmek, biraz farkında olmak, biraz önümüzü görebilmek için mantıklı zamanlar, iyi değerlendirmek gerekiyor. Şimdi baktığımızda o yüzden ben e, üç ila on beş Haziran, yani şu aralarda tekrar bir kırk bir bin dolara doğru gidişat görülecek ama yine de dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Elon Musk sürekli garip garip tweetler atmaya başladı. Yok kar-, kırık kalpler, yok efendim roketler, bilmem neler. Anonymous diye bir grup var ve bunlar aslında hackerlar ve e, bir mesaj yayınladılar. Elon Musk'a dediler ki hani ki Binance'in C E O'su da C, e, C Z Binance diye yazan da biraz çıkıştı ve açıkçası da mantıklı olan bu. Böyle aklınıza esti diye e, garip garip tweetler atmıyor olmanız lazım. Burada birileri mutlaka bir haddinizi bildirecek. Bakalım Elon Musk'ın haddi nereden gelecek? Bu bir. İkincisi, e, bu dünyada zengin insanlar bir şeyler atıyorlar diye zengin insanların attıklarına göre yapılan yatırımlarla zengin olan yok. Binance'in C E O'su da bunun altını çizmiş. Ben hatta Twitter'da da bunu anlattım. O yüzden hani bu bir saçmalık. Siz Elon Musk'ın attıklarıyla kısa vadede dört saatte veya yirmi dakikada on dakikada e, şey olur ama hani para kazanabilirsiniz ama uzun vadede maalesef kazanamazsınız. O yüzden siz bırakın bunları. Biz cüzdanlarımızla, paralarımızla, sıcak cüzdanlarımızla, soğuk cüzdanlarımızla hikayelerine güvendiğimiz ve baktığımız iyi şeyleri görmeliyiz. O yüzden ben yarından itibaren sizlere, e, güzel bir şeye başlıyorum. Şimdi ben Bitlo'yu referans gösteriyorum biliyorsunuz ve Bitlo'nun tahtasında çok iyi projeler var. Bu bir kesin. Yani ben öyle eften püften abidik gubidik, e, projelerin olduğu kripto para borsalarına ben inanmıyorum açıkçası. Bu bir. İkincisi, o yüzden hani inandığım projeleri savunmayı tercih ediyorum. Yarından itibaren böyle güzel çekimlere başlayacağım. O tahtadaki bütün projelerin hikayelerini size teker teker anlatacağım. Böylelikle siz doğru yerlere, e, doğru yerlere, e, yatırım yaptığınızı anlayacaksınız ve ona göre hareket edeceksiniz. Çünkü ayı sezonu gelsin veya gelmesin, önemli olan şu: ayı sezonunun gelmesi gelmemesi değil, sizin o dönemde nelere yatırım yaptığınız önemli. İnsanlar hala son derece bilgisizler bu kripto paraların hikayeleriyle ilgili. Katıl'daki eğitimlerim devam ediyor. Orada borsa nasıl seçilir, ne olur ne eder, oralar gelirken ama bu ayrı bir çalışma. Bu hikayeler, Bitlo'ya dair hani bütün o tahtadaki hikayeleri de anlatmaya karar verdim. Çünkü bilin istiyorum. Gerçekten bir problem olmasını istiyorum. Ama Mayıs ayıyla Ağustos sonu, Ağustos ortasına kadar birazcık rölantide, birazcık daha böyle beklemede, daha böyle ufak ufak iniş çıkışlarla devam eden bir kripto para göreceğiz. Ama pazartesiden itibaren önemli. Bunun etkisinin yakın bir zamanda gelmesini bekliyorum. Ne demek istiyorum? G yedi ülkeleri kurumsal vergilerde anlaştılar. Artık şimdi biraz geleneksele dönelim. Kurumsal vergilerde anlaştılar. Vergi demek, vergi gelirlerini arttırarak ülkeler pandemi zamanında kaybettiklerini yerine koymaya çalışacaklar. Bir, enflasyon artabilir. Altına bu yarayacak. Altın bir bin sekiz yüz doksan, bin sekiz yüz yetmişlere kadar çıkmıştı. bin sekiz yüz doksanlara kadar ons kendini topladı. Bir, altına yarayacak. Kriptoya yarayacak, alternatif paralar yarayacak. Yani borsalardan çıkışlar görebiliriz, satışlar görebiliriz. E, dolara baktığımız zaman bu iş dolardan birazcık böyle, e, düşüşü getirecek genel küresel anlamda. Çünkü G yedi ülkelerinin, e, Avrupa'nın gelirlerini vergiler dolayısıyla arttıracak olmaları bize eninde sonunda bu vergilerden kaçmak isteyen veya enflasyon eritici gücünden kaçmak isteyenleri etkileyecek. Devamında Türkiye'de dolar Türkiye'de sekiz altmış altıya kadar geriledi diye ya sevinmeli miyiz? Evet, tamam, bir düşüş oldu ama bu düşüş son derece kısa vadeli bir düşüş. Neden? Çünkü enflasyonun, e, TÜİK'teki açıklama, şu anda TÜİK'in yaptığı o hata bir virgül kırk dördün çıkması ama bir seksen dokuzun öne çekiliyor olması, işte yanlışlık oldu, bir tanesi ortalama fiyatlar, bir tanesi son alınan fiyatlar demesiyle beraber enflasyonun önüne geçti. Enflasyon iyi gelmesine rağmen TÜİK'in açıklamaları enflasyonun önüne geçtiği için dolar üzerine bir baskı olarak karşımıza çıktı. Doların üzerindeki baskı biraz daha devam edecek gibi. Bu vergi konusuyla beraber dolara çok fazla etkilememekle beraber bana göre altın ve kripto kısmına biraz daha fayda sağlayacakmış gibi gözüküyor. Altıncılar için ons bin sekiz yüz doksandan önümüzdeki hafta bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yedi, hatta bu vergi adımıyla beraber bin dokuz yüz on beşi sert bir şekilde aşabilir. Gram altıncılar için iyi seviyeler.
beş yüz kırk beş yüz elli gelme ihtimali önümüzdeki haftada belirdi. Borsalar satış dalgasına girebilir çünkü bu vergi işini pek fazla oradaki insanlar da sevmezler ve şunu düşünüyorlar. Borsalarda kazanabileceğimi ben altında belki daha kısa vadede kazanırım diye. Haziran ayı çok kritik bir ay. on dört Haziran'da, yani önümüzdeki hafta Biden'la Erdoğan'ın görüşmesi söz konusu. Ee, büyüme rakamları iyi geldi ama insanların hissetmiyor olması o yüzde yedilik büyümeye önemli. Bunların hepsi insanları dolara ve altına doğru yönlendirebilir. Bu bir. Vergilerin artacak olması hikayesi kriptoya ve altına fayda sağlayabilir ama ben altına birazcık daha fayda sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü kripto şu anda Elon Musk'ı durdurmaya çalışılıyor, işte filler çarpışıyor falan filan. O yüzden büyük yatırımcılar soğuk cüzdanlarındakileri artık iyice saklamaya almak üzereler. Haziran ayı değişik bir ay. Biz içeride Temmuz-Ağustos enflasyonunu bekliyoruz. Temmuz-Ağustos hatta Haziran enflasyonuyla beraber üç aya bakacağız. Faiz indirimi söz konusu olmayabilir, faiz artışı devreye girebilir. Ha, zamanından önce bir faiz indirimi zaten doları yükseltecektir. dokuz lirayı yakın bir vakitte görme ihtimalimiz var. Çünkü dolar hem dışarıdan hem içeriden her şeyi harmanlayıp bir dokuza gitme isteği belirdi. sekiz yetmiş iki, sekiz yetmiş üç bunlar önemli seviyeler. sekiz seksen beşin üzerisi bizi dokuz dokuz ona çok süratli bir şekilde götürebilir. Döviz mevduat hesapları sürekli yeni açılıyor. O yüzden yeni bir hikaye, bir reform, bir açıklama gelmek zorunda. Merkez Bankası'ndaki, e, hareketliliğin durması gerekiyor. Orada sürekli bir görev değişikliği var. Bizim dikkatimiz çekmiyor, haber olmuyor diye o orada gerçekleşmiyor anlamına gelmiyor. Değişik bir hafta olacak önümüzdeki hafta. Değişik bir hafta değil. Bundan sonrası bu yaz sıcak geçecek arkadaşlar. Bu yaz artık böyle ay ekranı kenara bırakayım diye. Kripto tatile girebilir kısa bir süreliğine ama diğer hiçbir şey tatile girmeyecek. Gerçekten bu yaz aylarında enflasyon, faiz, sarmalı sürekli bizim tartıştığımız bir şey olacak. Enflasyonda TÜİK'in doğru rakamları açıklaması bir virgül kırk dört iken sıfır seksen dokuz, bunların yaşanmaması gerekiyor. Orada bir ayarlama gelmesi gerekiyor. Yani pazartesiden itibaren özellikle bu G yedilerin vergilerde anlaşmış olması, küresel vergilerde anlaşmış olmaları. Yani insanlara şunu söylüyorlar. Ben kuru-, küresel kurum vergisinde vatandaştan almıyormuş gibi yapıp şirketlerden alacağım. Şirketlerden aldıktan sonrasında da eninde sonunda sizi zorlayacağım diyor. O yüzden, e, dikkatli olunması gereken bir haftada izliyorum. Böyle kapatıyorum. E, videolarınız geliyor. E, eğitim videolarınız gel- gelmeye devam ediyor. E, aynı zamanda beğeni bırakmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü şimdi ben iki günlük bir aradan sonra artık iyice hareketli olarak başlayacağız. Hikayeler geliyor. Ee, güzel bir hikaye videoları artık çekime başlayacağım pazartesi günü ve böyle altında çok rahatlıkla sizin ulaşabileceğiniz, işte referans, benim referansıma girmeniz için bir link göreceksiniz. O para birimine, o mesela Curve'den bahsediyorum. Ben pat diye Curve almanızı sağlayacak linki de oraya koyacağım. Son derece basit çünkü o tahta gittikçe böyle Aklıma sinen projeleri paylaşıyorlar Bitlo'da ve beraber de çalışıyoruz zaten. Hani ben diyorum ya bu projede girmeli, bu projede girmeli. Eften püften projelerin olmadığı, doğru borsaların olduğu bir yer. Stop loss konusu. Bakın şöyle bir şey söyleyeyim size. Sürekli bana şu geliyor. Stop loss yok, stop loss yok. Emin olun son dönemde, ben bunu kitapta da yazdım. Son dönemde sizin mesela bin do-, ne diyeyim, yirmi sekiz bin dolarda stop koydunuz, oraya gelince sat diyorsunuz. Adamlar geliyorlar, piyasadakiler zaten balinalar, efendim yatırımcılar, bunları zaten insanların ortalama olarak nerelere stop koyabileceklerini bildikleri için zaten kritik günlerde geliyorlar ve sizi stopunuzu orada patlatıyorlar. Siz o zaman oraya stop koymuşsunuz ama sonra bir bakıyorsunuz bir dakikada oraya düşmüş, beş dakika sonra düzelmiş. O yüzden şu anda bu dönemde kriptoda işlem açtığınızda stop loss hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun diyorum, kapatıyorum. O yüzden stop loss diye tutturmayın. Doğru zamanda doğru işlemler açarak, doğru yerleri kontrol ederek hareketlerinizi edin. Doğru projelere bakın. Ba- borsalarda baktığınızda hacim önemli. Borsaların arayüzü önemli. Sizden para alırken, para verirken sizin aklınızı karıştırıyorsa hemen uzaklaşın. Yamuk yumuk bir sürü proje varsa hemen uzaklaşın. Bunlar gerçekten scam coin, shit coin, şaka coin. Bunlar farklı isimlerle sizi dolandırmak için gelen şeyler. O yüzden ben Dogecoin, şimdi Elon Musk'ın yaptıklarından sonra insanlar ona bileniyorlar. Yani ne kadar o Dogecoin bir yere gidecek? Ha evet, bir dolar olsun diye mutlaka bir alım yapacak. Mutlaka bir alım yapacak o. Çünkü artık sözüyle, tweetleriyle batırdı, batırdı bütün piyasayı ama artık insanlar da itibar etmeyecek. Ama edenler olacak, tabii ki de olacak. O yüzden hani ben artık diyorum ki bırakın şu kısa vadedeki muhabbetleri. Bir günlük, iki günlük ki bu durağan dönemde belki dört saatlik, beş saatlik işlemlerle para kazanabilirsin ama bırakın artık şu hikayelere odaklanın. Bir hikayeleri dinlemeye geçin. Onlarla ilgili de güzel projeler geliyor. Yazın evdeyken açacaksınız, izleyeceksiniz. Ha bak bu proje iyi, bu proje iyi, sepetimde olmalı. Şu anda Bitcoin'in iki x, üç x yapma kısmı bitti. Eylül'de, Ekim'de oraya geleceğiz. O yüzden altcoin'ler, defiler, defi yazı olacak. Niye? Çünkü Bitcoin artık bir sabit bir yere geldi aslında. otuz üç binin üzerinde kendine sabit bir yer edindiğinde zaten defi yazı başlayacak ki ben defi yazına çok inanılmaz inanıyorum. Aave'ler, Compound'lar, Matic'ler. Matic durdu. Matic'ten biraz uzaklaşma vakti. O aldık onu. Ona bir on gün ara verdireceğiz. Ondan sonrasında devam edeceğiz. Aave zaten proje olarak iyi bir proje. Enjin Coin, E R C yirmi, Ethereum üzerindeki tokenlar, defiler önemli hale gelecek. Sushi, Ma-, Mana, e, Curve, Uniswap, merkeziyetsiz borsalar tekrar öne çıkacak. E, ve emin olun bu filler çarpışırken doğru yerlerde doğru adımlar atmalıyız. E, Dediğim gibi önemli zamanlardan geçiyoruz ama her zaman piyasa size fırsatlar verecek. Şu anda altıncılara ve dolarcılara bir fırsat veriyor. Ha, kripto bitti mi? Hayır tabii ki de. Ama e, doğru fırsat. Mesela dolar yatırımcısı olduğunuzda dolar yatırımcısı olun. Dünyanın sonu değil. Ben illa kriptocuyum diye dolar yatırımcısı olmayacağım anlamına gelmez. Ya da ben illa altıncıyım diye do- kriptoda olmayacağım anlamına gelmez. Kullanın. Hepsini avantajınıza kullanın lütfen. Dikkatli olun. Yorum yapmayı, abone olmayı ve tabii ki beğeni bırakmayı unutmayın ki daha çok insana ulaşalım. Yarından itibaren tam gaz devam ediyoruz yayınlarımızla. Bugün de eğer bir ilginç bir şey gerçekleşirse açacağız. Bakalım. Bu pazar günü kanlı bir pazar. Evet kırmızı ama eskisi gibi kanlı olmuyor farkındaysanız. Artık piyasalar gittikçe olgunlaşıyor. E bu olgunlaşmayı da e, olgunlaşmamış marketleri lehimize çevirerek desteklemeliyiz diyorum. Böyle kapatıyorum. E, kendinize dikkat edin. İyi pazarlar.